Hoş geldiniz. Sizlere bugün kriptoda risk yönetiminden bahsetmek istiyorum. Ee, kriptoya girdim. Ee, borsa kapandı gitti. Ee, buna karşı paramı nasıl koruyabilirim? Ee, aldığım coinler iki üç x yaptı ama sonra tekrar geri geldi, zarara geçti. Bunlara karşı kendimi nasıl koruyabilirim? Ee, nakit yönetimini yapamıyorum. Ee, nakitte duramıyorum. Hemen başka coin alıyorum. Bunu nasıl yönetebilirim? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, bu video biraz sohbet gibi e, doğal bir şekilde gerçekleşecek. Çok profesyonel gibi e, hareket etmek istemiyorum açıkçası. E, çünkü bu soruları videoların altında, tweetlerimin altında, e, yorumlarda falan çok çok görüyorum. E, videolarda da tekrarlamak zorunda kalıyorum. E, ondan dolayı e, bunun bir videosunu çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle e, yasal uyarı metnini okumanızı tavsiye ederim. E, şimdi öncelikle kriptoya girerken e, kriptoya girdiğiniz e, risk aldığınız e, para çok düşük olması lazım. E, sizin e, nakit paranız, örnek veriyorum yüz bin dolarsa eğer, siz kriptoya ilk defa giriyorsanız eğer, burada e, hani girenin teknik ve temel bilgisine göre değişir bu risk oranı. Kişiye göre değişir. Ama teknik ve temelden de anlamıyorum diyenler için yani burada yüz bin dolarda beş yüz dolar kadar e, küçük olması lazım. Yani risk yönetimine göre e, sonra çıkabilir bu. bin dolar, iki bin dolar, yüz bin dolarda işte beş bin dolar. E, teknik ve temel bilgisine göre bu oran değişir. Ama bilmeyenler için e, az önce söylediğim kavramları öğrenene kadar en azından çok küçük meblağlar, hatta bu yüz dolar bile olabilir, iki yüz dolar bile olabilir. E, küçük paralarla e, girmesi gerekiyor. Ha ben e, küçük parayla e, değil de istediğim parayla girmek istiyorum. Ondan sonra da yine de kendimi risklerden korumak istiyorum. Ne yapabilirim? E, şu şekilde, yani bu söyleyeceklerim herkes için geçerli. Şimdi öncelikle e, paramız e, örnek veriyorum e, on bin dolardı. on bin dolarlık paramızla tek borsada, tek kripto borsasında işlem yapmamamız gerekiyor. E, ne gibi tek kripto borsası? Yani piyasada bilinen, güvenilir, yani en güveniliri bile riskli ama güvenilir borsalardan kendinize beş tane, üç tane seçip paranızı bunlara bölmeniz daha doğru olur. Ee, yani Örnek veriyorum, on bin dolarınızı dört borsaya böldünüz. dört borsa, bunlardan bir tanesi kapatıp gitti bir gecede, dolandırıcı çıktı. Ondan sonra paranıza ulaşmak mümkün değil. Bunlar geçmişte yaşandı. Mümkün de olmuyor çok fazla. Siz burada iki bin beş yüz dolarınızı da risk etmiş oldunuz. Yani öncelikle paramızı borsalara böleceğiz. Ondan sonra işin ikinci kısmına geçtiğimde ben kripto almak istiyorum dediğiniz zaman borsalara paranızı yaydınız. Kripto oluştururken, kripto, kripto alırken hiçbir zaman tek coin'e yatırım yapmamanız lazım. E, biliyorsunuz kripto paralarda kategoriler var. Metaverse var, N F T var, e, yapay zeka var. Bunları araştırıp teknik temeli iyi olanlardan, e, teknik anlamda da e, iyi olanları e, kendinize seçip e, kendinize liste yapmanız lazım. Yani hiçbir zaman bir veya iki coin'e yatırım yapmayınız. Gerekirse listenizde on on beş coin olsun. E, paranızı bunlara bölün. E, ondan sonra e, kendinizi e, garantiye almış olursunuz. Örnek veriyorum, benim sepetimde e, bugüne geldiğimizde benim listemde on x yapan coin de var. E, hiç yerinden hareket etmeyen e, X R P de var. Eğer ki ben burada tüm paramı X R P'ye yatırmış olsaydım onun hareketi, o hareketini yapana kadar e, beni strese sokacaktı. Açıkçası piyasa bu kadar yukarı giderken beni üzecekti. Ondan dolayı sepet kavramını ilk önce anlamamız lazım. Kendimize kesinlikle li-, liste yapacağız. Şimdi listemizi de yaptık. Coinlerimizi de aldık. Şimdi burada aldığımız coinler, e, ilk önce alırken yüz, e, şunu kendimize bir e, belirlememiz gerekiyor. İlk işleme girerken her zaman kripto piyasasında oynaklık olduğu için e, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi e, zararlar olabiliyor. Düzeltmelerden kendinizi korumak için teknik temel öğrenmeniz gerekiyor. E, yani uzun vadeli, eğer burada boğa sezonunun başında girdiyseniz, eğer uzun vadeli de e, bakmak istiyorsanız sepetinizi yaptıktan sonra al sat yapmamanız lazım. Çünkü bugün e, sattığınız, satıp gitmiyor diye sattığınız coin diğerine geçersiniz. E, sattığınız coin e, gitmeye başlar. Sizin aldığınız coin geri düşmeye başlar. E, burada kâra geçtikten sonra aldığınız coin diyelim ki iki x yaptı. E, siz bin dolarlık e, bir coin'e bin dolar yatırdınız. Paranız oldu iki bin dolar. Siz burada içeriye koyduğunuz bin doları çekmeniz gerekiyor. Yani coin iki x yaptığında paranızın yarısını çekmeniz lazım.
Çektim. Ben paramı çektim. Oh ne güzel. Şimdi e, diğer listemdeki coin ucuz kalmış. Ona ekleme yapayım. Hayır. Ona ekleme yapmayacaksınız. O parayı borsanın dışına çıkarmanız lazım. Yani kripto borsalarında o para durmamanız lazım. Bunu risk algısı düşük arkadaşlar için e, söylüyorum. E, yeni gelen arkadaşlar için. Profesyonel arkadaşlar zaten e, bunun nasıl yönetileceğini biliyor. Onlara saygı duyuyorum. E, onlar istediği gibi yönetiyor. Ama yeni giren arkadaşlara yardımcı olmak istiyorum. Burada paranızın e, iki katında yarısını çektiğiniz zaman o parayı diğer coinlere yatırmadınız. Borsadan çıkardınız, bankanıza koyun. Bankanızda e, ne şekilde ister döviz olarak ister, ister altın olarak tutabilirsiniz. Ha, ki şu anda e, altın olarak tutmak mantıklı ama bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmediğim için e, bununla alakalı bir tavsiyem yok. E, bundan sonra içeride kalan e, bin dolarınız kaldı ya coin'de. Bu bin dolarınız e, yükseldiği zaman e, yani rahat rahat durabileceksiniz. Ondan sonra on x yapan da olur, yirmi x yapan da olur veya iki x yapan da olabilir, zarara geçen de olabilir ama buradaki amaç şu. E, hani olur ya, e, benim e, benim aldığım coin e, yirmi x gitti ama ben iki x yaptığımda çıkmıştım, satmıştım onu, bekleyemedim, çok gittiğini düşündüm. İşte kendinizi bundan korumak için bu yöntem. Siz orada yarısını çektikten sonra o coin'de istediğiniz kadar bekleyebileceksiniz. İkinci adımımız şu. Ee, yarısını çekmiştik. Devam ederken e, tekrar e, içeride kalan para beş x yaptığında tekrar yarısını çekiyoruz. Paranın yarısını tamamen çekiyoruz. Yine borsa dışına çıkartıyoruz. Burada e, borsa dışına çıkarttık paramızı. E, içer hem kar aldık, hem maliyetimizi çıkardık, hem de içeride kalan parayla rahat rahat bekleyebiliyoruz. Bu bizi aldığımız coin çok çok ileri gittiğinde e, e, rahatlık psikolojisi verecek bu bize. Ha yani e, şöyle bir durum da var. Yani aldığımız coinler bu kadar X yap, yapmıyor ki. Yani bu da bu da olabilir. İşte bunun için e, borsalara, kripto borsasına ilk girdiğiniz zamanlarda e, paranın döngüsel hareketleri var. Biz bunlar için Fed'i takip ediyoruz. Amerika'daki Merkez Bankası.
Avrupa Merkez Bankası'nı takip ediyoruz. Yani paranın döngüsünde eğer e, o döngüde altın ve kriptolara, yani dolardan uzaklaşma başladıysa genelde kriptoda boğa sezonuna e, giriş başlamış olur. Altın için boğa sezonu başlamış olur. E, bu ayrıca bir konu olduğu için kriptoya girme zamanları da ayrıca bir konu. Bunun için e, belki fırsat bulabilirsem bir videoda ayrıca yaparım. Ama biz burada kriptoya girmiş arkadaşlar için e, e, konuşuyoruz. E, bu şekilde kendi riskinizi azaltabilirsiniz. Bu sizi rahat rahat karın üzerinde oturabilme psikolojisi de verecek. Aynı zamanda içerideki maliyetlerinizi tek tek tüm coinlerde bu şekilde hareket ettiğiniz zaman içerideki maliyetinizi sıfırladıktan sonra isterseniz siz boğa sezonu bittikten sonra kriptodan çıkmasanız bile sizin için çok önemli değil. Ee, yukarı doğru bunlar on x, yirmi x yaptığı gibi aşağıya doğru da yapabiliyor. Ee, teknik ve temel anlamda e, bunları takip edecek e, bilgilere ulaşmanızı tavsiye ederim. Çalışmanızı tavsiye ederim. Eğitim almanızı tavsiye ederim. E, eğitim alamıyorsanız bile bir sürü YouTube'da video, eğitim videoları var. E, onları takip etmenizi tavsiye ederim. O zaman e, bu döngüleri bilmek daha rahat olacaktır. Hareket etmek daha rahat olacaktır. Ama benim tüm tweetlerimin ve aşağı yukarı videolarımın altına veya özelden yazanlar da e, şu oluyor. Yani en çok sorulan soru buydu. Risk yönetimi nasıl olur? E, burada riski sıfıra indirme yöntemi budur. E, hem parayı borsalara bölmek, ondan sonra da kriptolara bölmek, ondan sonra da yaptığınız karları iki x yaptığında yarısını içeriden çekmek. yüzde iki yüz yaptığında yarısını içeriden çekmek. Sonraki kademeli bir şekilde aynı aynen devam etmek. Yani az önce söyledim. Bundan sonra beş x yaptığında yarısını çek dedim ama sen garanticisindir. iki x yaptığında bir daha yarısını çekersin. Bu şekilde hep içeriden parayı eritmek, bitirmek. Yani e, şunun gibi düşünelim. Bir ineğimiz var. Biz bunu e, besledik. Ondan sonra da e, sağmaya başladık. Bu içeriden çıkardığımız her para bizim için süt, peynir demek. E, risk, risk kalkmış oluyor çünkü ortadan. Yani ondan sonra e, inek nasıl ölür? İnek ayı sezonuna girdiğinde tamamen canı çıkmaz. Siz kaldıraçlı işlem yapmıyorsanız, e, spottaysanız eğer e, en fazla zayıflar. Zayıfladığında da e, e, çok çok e, beş x gibi on x gibi aşağıya doğru düştüğü zaman e, içerideki para kadar tekrar e, oraya takviye yaparsınız. Ha, şunu söyleyeyim, yüzde on düştü ben takviye yapayım. Hayır, yapma. yüzde yirmi düştü takviye yapayım. Yapma. Kriptoda yapma bunu.
Param yarısına indi. Dışarı ben bankaya para çekmiştim. Onu içeri sokayım, yarısına indi. Ee, ben para ekleyeyim, ortalama düşüreyim. Hayır, yapma bunu. Çünkü ayı piyasasında bu yarısı da kurtarmayacak. Bu e, nasıl yukarı doğru beş x gittiği gibi aşağıya doğru da beş x, on x gidebilir. Ondan dolayı risk yönetimimizi iyi yapıyoruz. Videoda anlattıklarım ondan dolayı önemli. Burada risk yönetimi her şey demek. Bitcoin her yerde konuşulabilir. Altcoin'ler her yerde konuşulabilir. E, coşku tavana çıkmış olabilir. Coşku tavana çıktı. E, ben satmayayım, bekleyeyim, daha da gidecek. Hayır, sen tam coşku tavana çıktığında zaten satış yapman lazım. Yavaş yavaş karını alman lazım. Ufak ufak karını alman lazım. Yerine yeri geldiğinde az ile yetinmemiz lazım. Bu risk yönetimini uyguladığımız zaman e, zarar etme imkanımız en aza inmiş olur. En aza inmiş olur. Kriptoda her zaman riski sıfırlayamazsın. Ee, dediğim gibi tavsiye olarak da eğitim, eğitim, eğitim diyorum. Kendimizi her türlü geliştirebilecek imkanlar şu an var. İlla paralı eğitimlere gitmemiz gerekmiyor. Ee, ondan dolayı e, bu videoyu çektim. Ee, diğer diğer başlıklar için de e, devamı gelecek. Çünkü nakite çektiğim parayı da bekletme yöntemleri, sonra bu parayı e, nasıl daha yüksek gelirli varlıklara çevirebilirim? Bunlarla alakalı videolar çekmeyi de düşünüyorum. E, vaktim oldukça videolarım devam edecek. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanala e, verdiğiniz destekler için teşekkür ederim.